Yani her eğitimde mutlaka ben öneriyorum da tabii zorunluluk değil. Evlerinde mesela hiç yangın söndürme tüpü bulunduranımız var mı? Araçlarımızda var. Niye? Çok yavaş şekilde. Evet. Evet arkadaşlar, en doğru şekli bu. Bakan Bey söyleyince yapın. Neyse. Arkadaşlar bunlar yangın sınıflarımızdır. Katı, sıvı, gaz demek. Sırasıyla A katı, B sıvı, C gaz. Ayrıyetten gaz sınıfının içine elektriği de koyabilir. İşte ne bileyim yemek yağı yangın olur, bir yakıt yangını olur, değişik bir kimyasal sıvı yangın olur. Üzerinde B harfi var. Yine beni kullanabilirsin diyor. Bu gibi durumlarda ne yapıyor? Tüp diyor ki üzerinde C harfi yazıyor. Elektrik ve gaz yangınlarda beni kullanabilirsin. Neden bunu önerdim? Çünkü evlerimizde bütün yangın sınıflarıyla karşılaşma ihtimalimiz var. Baktım işte ne soba halıyı tutuşturabilir mi? Tutuşturabilir. Halı nasıl bir madde? Katı bir madde. Baktım katı bir yangınla yani karşılaşabilirim evde. Söndürebilirim. Veyahut da ocakta ben yemeği unuttum. Ya kızartma yağı olabilir, başka bir şey olabilir. Rüzgar arkama aldım. Mesafemi mutlaka korumalıyım arkadaşlar. Çünkü yanan şeyin içinde hangi maddeler var? Nasıl? Hortumu çıkardım, pimi çektim. Ve arkadaşlar tıpkı bir bahçe hortumuyla toprak pislik süpürür gibi yangına süpürür şekilde. Sonuna kadar basmıyorum. Yani bunu ben sonuna kadar basayım, açıyorum, karşı çimenlere kadar gidebilir. Ama buradaki yangını oraya götürür. Arkadaşlar rüzgar zaten çok az. Dumanın yönünden anlayabiliyoruz. Ne yapacağız? Rüzgarı arkamıza alacağız. Şimdi bir arkadaşımız gelsin.